Uyanış yolculuğuna çıkmaya niyetli olan dostlarımız ya da hali hazırda bir şekilde o kıvılcımı hissedip yolda olan dostlarımız, merak eden dostlarımız varsa, böyle bir deneyimin içinde olmayan ama sadece sağda solda duyup bu nedir sorusunu soran dostlarımıza bir sohbet serisi başlatmak istiyorum diyeceğim ama böyle bir sohbetin serisi olur mu bilmiyorum açıkçası. Ancak neyi nereden başlatacağımı bilmemekle birlikte belki şöyle başlayabiliriz. Uyanışın ne olduğu ile başlarız belki ama belki ne olmadığına ara ara değinerek faydalı olabilir. Çoğunlukla hakikat yolculuğu ya da uyanış denilen şeyin büyük bir olayla gerçekleştiği zannedilir. Bir olay yaşarsın ve orada uyanırsın ya da bir şey görürsün, manevi bir gözünle bir şey görürsün ve uyanışım öyle başladı dersin. Bu şekilde değil. Bir olay tabii ki kıvılcım başlatabilir ya da bir gördüğün şey tabii ki seni hakikatine uyandırabilir. Ancak bu şart değildir. Büyük bir olay yaşaman ya da büyük bir şey, manevi anlamda bir şeyler görmen bu bir şart değildir. Uyanış insanın içinde bir huzurun doğmasıyla birlikte başlar. Şimdi dışarıdan seyrettiğinde yaşadığın hayatın, hayatındaki her şeyin sana çok normal geldiğini görürsün. İş hayatın, ilişkiler, başarı, para, başarısızlıklar, her şey yolunda gibi gözükür. Sanki yaşamın bir simülasyon olmamış gibi, sanki bir simülasyonda değilmişsin gibi her şey belli bir sırayla hareket eder. Kuşku duymazsın, şüphe etmezsin.
Sanki yaşamınızda çektiğiniz acılar olmasına rağmen yokmuş gibi, sanki yaşamda yolunda gitmeyen işaretler yokmuş gibi her şeyin sanki yerli yerinde olduğunu zannedersin. Yani yolunda gitmeyen bir şey yokmuş gibi hissettirir sana dünya sistemi, bu simülasyon. Çünkü bunun için yaratılmıştır zaten. Ancak içinde, kalbinde hiç susmayan bir ses sana sürekli bir yayın yapar. Bu bir çağrıdır aslında. Ve bu çağrı temelde sana şunu hissettirir. Her şey gerçekten bu kadar basit olabilir mi? Hayat dediğim bu sistem sadece bu gördüklerimden mi ibaret acaba? Bu sorgulama, bu içeriden gelen sorgulama, zihninden gelmeyen, içinden gelen sorgulama aslında ilk kıvılcımın çakılmasıdır diyebiliriz. Uyanışa giden yolda, hakikate giden yolda. Şimdi uyanış kelimesini de aslında çok da tercih etmiyorum. Çünkü bu kelime üzerinde çok fazla şeyler söylendi. Tanrı kelimesi gibi. Yani Tanrı kelimesine o kadar sadece ülkemizde değil, o kadar şeyler yüklendi ki Tanrı dediğinde herkes başka bir şey anlıyor. Şu an uyanış da böyle maalesef. Maalesef demeyelim, sonuçta en azından bu cümlenin tekrarlanması bile bir şeyleri belki hatırlatabilir. Kelimenin kökü, özü çünkü güzel aslında. Hakikate uyanış diyebiliriz. Bu şekilde çevirebiliriz. Çünkü uyanış adı altında zihninde uyanan insanlar fark ediyoruz. Zihninde bir uyanış yaşıyor. İşte mindfulness yapanlar, işte yoga yapanlar, astroloji, numeroloji, Aklımıza gelen bütün sistemler, işte Reiki'ler, şunlar falan. Bunların hepsi sana fiziksel düzlemde senin odaklanmana katkı sağlar, hizmetler yapar. Ama bunlar da simülasyon içerisindedir. Bu senin hakikatine uyanış için şart olmayan şeylerdir ve bunlar e, eğer zihninden uyanışı fark etmezsen hatta seni bir oyalama sürecine de sokabilir. Kendi hakikatine uyanmanda. Zihinsel uyanış aslında egonun güçlendirilmesi içindir. Ve bunun için isimler de verilmiştir zaten. İsimler de çok net anlatıyor kişisel gelişim. Kişisel gelişim adı da üzerinde kişinin gelişimidir. Kişiliğin gelişimidir. Egonun gelişimidir. Tabii ki egon olmadan yaşayamazsın. Egondur senin üstüne bindiğin at. Egondur senin bu hayatta varlığını devam ettiren motor, güç diyebiliriz maddesel anlamda. Ancak şunu diyemeyiz. Beni istediğim yere arabamın motoru götürür diyemeyiz. Beni istediğim yere giderken arabamın tekerleğini döndürür motor. Nereye gideceğime önce ben karar veririm. Direksiyon bendedir. İşte kişisel gelişim dediğimiz şey motoru kuvvetlendirmektir ki bu ihtiyaçtır. Yol uzundur. Ancak bu teknikleri, bunların simülasyon içinde olduğunu bilmekte ve bunu yönlendirmek için burada olduğunu, maddeye şekil vermek için burada olduğunu hatırlaman gerekir. Sen madde değilsin. Sen kişilik değilsin. Ego değilsin. Egoyu yönetmek üzere bu potansiyelle geldin. Ve bu yönetmek kontrolcülük takıntılığı değil. Tamamen kalbine izin verip rehberliği oraya vermekle ilişkili. İçindeki boşluğu genellikle gece uyumadan önce hissedersin. Bütün kalabalıklar dağılmıştır, bir tek sen kalmışsındır.
Zihninle baş başa olduğunu fark edersin ve zihninden geçen düşüncelerin peşine gittiğinde o düşüncelerin seni rüyaya götürdüğünü fark edersin. Uyumadan önce ne düşündüysem rüyamda onu gördüm dersin. Ve bu içsel çok derin bir duruma yol açar. Zihnimde çevirdiğim şeyleri rüyamda görüyorum dersin. Peki ya zihnimde çevirdiklerimi hayatımda görüyorum dersen ne olur? İşte bir şeylerin yolunda gitmediğine o zaman uyanmaya başlarsın. Dışarıdaki her şeyin düzenli, intizamlı olduğunu bilirsin. Çünkü zaten de öyledir. Her şey tam da olması gerektiği gibidir. Ama hepsinin kendin, senin kendi zihninden olanların sana yansıttığına uyanış kıvılcımı hissedersin. Ya da etrafındaki kalabalıklardan uzaklaşırsın, kendi bedeninde kalırsın. Bazen uykuya geçiş, bazen çok sevinçli olduğun anlarda içinde bir boşluk hissedersin. Boşluk duygusu olur. Bu boşluk duygusu sende çok ciddi bir sarsıntı oluşturur. Çünkü çok mutlu olduğunu düşündüğünde bile içinde bir boşluğu hissetmek ciddi bir durdurma enerjisi sende hissettirir. Bu boşluk nedir? Can sıkıcıdır bu. Canın sıkılmaya başlar. Çünkü hedef buydu. Paraydı, işti, kariyerdi, evlenmekti. Ama bir boşluk var. Bu rahatsız edici bir şey. Kişisel gelişimde olanlar tezahür tekniğini kullanır. İş, para, kariyer bunlara ulaşır. Ama o boşluğu hisseder. Sonra o boşluğu daha fazlasını elde ederek dolduracağını düşünür. Ama bir hakikat yolcusu o boşluğu dünyada elde ettiği şeyden sonra bir boşluk geliyorsa o boşluğu kalbinin çağrısı olarak fark eder.
Kalbin sorusudur bu boşluk. Çağrısıdır. Bu sorular ruhun hakikati hatırlamaya çağrısıdır, davetidir. Ve eğer kişi ben neyin içindeyim, neredeyim, ben kimim sorusunu sormaya başladıysa ve bu soruyu sormak yetmez, peşinde giderse gayret. Bu gayret bu sefer de insanın o güne kadar kendisine öğretilmiş kalıpların ötesinde bir şeyler olduğunu sezmeye götürür. Bana öğretilenlerin aslında ötesinde bir şeyler var. Bu çok sarsıcı bir deneyimdir. Buzdağının görünen kısmıyla oyalandığını fark etme anıdır. Ben kimim sorusunu sorarsın ve bu soru seni kim olmadığınla yüzleştirmeye başlar. Çok sarsıcıdır. Neden buradayım <clears throat> sorusu gelir içeriden, kalbinden. Neden buradayım sorusu gelir içinden, kalbinden. Ama daha çok nereden geldim merakı içinde uyanmaya başlar. Bu da çok özlem içerir. Hayatın anlamı nedir diye sorarım. Bu sefer de döngülerimden bir şey öğrenmediysem, tekrarlardan bir şey öğrenmediysem, o döngülerin içinde çok fazla anlam yüklediğim şeylerin anlamsızlıkları yüzüme çarpmaya başlar.
Ölümden sonra ne olacak diye sorarım heyecanla. Ama bu beni varoluşuma yönlendirir. Ben gerçekten yaşıyor muyum ki? Şu ana kadar gerçekten yaşayabildim mi ki? Yaşadığımı hissediyor muyum? Kalbimde, ruhumda, hücrelerimde yaşamı hissedip hissetmediğimi sorgulamaya başlarım. Bu sorular beni kendi hakikatime götürür. Kendi özüme, kendi hakikatime, kaynağıma bir çağrı. Ve bu çağrı bana emanet edilmiş, içimde gizli, şu ana kadar ortaya çıkmayan, keşfedemediğim ışığın çağrısıdır. Buna dinlerde nur deniyor. Dumansız, aydınlık, aydınlanma denilen şey aslında o ışığın aydınlatması. Tabii bu aydınlanmayı dışarıdan, ışıklardan beslenerek onu aydınlandığını zannetme halleri de olabiliyor. Ama en başta söylediğimiz gibi aydınlanma insanın kendi içindeki ışığı fark etmesiyle başlar. İlk kıvılcım budur. Bu sorgulamaları yapmaya başladıktan sonra içimde bazı çatlamalar meydana gelmeye başlar. Eski düzenin sarsılması, daha önce tatmin olduğum şeylerin bana tatmin vermiyor olmaya başlaması, başarı, kariyer, para, ilişkiler, günlük alışkanlıklarım, bunların kalbimdeki boşluğu dolduramadığını fark ederim. Ve bu boşluğu doldurmak için bir arayış içerisine girerim. Az önce söylediğim şeyler, çeşitli kişisel gelişim araçları, kitaplar okurum.
Rehberlere giderim. Ararım farklı kültürler, farklı öğretiler. Bunlara ilgi duymaya başlarım. Dışarıda bir şeyler ararım. Dünyayı gezerim. Ama her ne kadar rehberleri, öğreti sistemlerini dolaşsam da, gezsem de bunlar aradığım şeyin, oradaki öğretiler, aradığım şeyin içimde olduğunu hatırlamaya hizmet eder. Kendi içimdeki hakikati duymam için bana tabela gibi görev görür. Ve tabii kişisel gelişim ya da bu spiritüel uyanış denilen mevzular, buralarda bir merkeze, temele bir şeyi eklemeyi unutabiliyor belki rehberler. İyi niyetle unutabiliyor diyebiliriz. Ne için yaptıklarını tabii onlar kendi kalplerinde bilirler. Bütün bu kendini arayış, spiritüel alandaki eğitim sistemlerinin hepsinin merkezinde olmasını ihtiyaç gördüğüm bir şey var. Ben kimim sorusunu ortaya koymalısın. Kişinin gelişimi değil, özün fark edilişi merkezli bir kişisel gelişim sistemlerine geçmekte anlam görüyorum. Bunun bu şekilde dillendirilmesinin zamanının geldiğini hissediyorum. Ve ne zaman ki şu ana kadarki sistemlerin aslında bunun da bir oyalanma biçimi, Bir ara, gerçek bir arayış değil, bir oyalanma içi, oyalanma sistemi. Bunun da aslında simülasyonun içine dahil edildiğini fark ederim. O zaman içimdeki sesi duymaya başlarım. Ancak simülasyon da şuna hizmet eder bu noktada. İçimi nasıl duyacağıma dair gerçek eğitimlere katıldıysam küçük küçük duymaya başlarım. Kalbimi, duygularımı, düşünceler. Bunların hepsinin birbirinden ayrı şeyler ama tek bir merkezden gelen ışığın yansımaları olduğunu fark ederim. Buna uyanırım. Bu arayış çabalarının da aslında bir yanılsama olduğumu fark ettiğimde işte o zaman şu ana kadar duymadığım bazı sesler duyulur olmaya başlar. Aradığın şeyin aslında dışarıda değil, içinde olduğunu deneyimlemeye başlarsın. İşte bu hakikatin ilk kıvılcımıdır diyebiliriz. Ben bu kapıyı açmalıyım değildir. En başa dönüp şunu hatırlamalısın. Senin kendi hakikatini hatırlamaya çıktığın bu yolculukta ilk hissettiğin duygu vardı ya, boşluk hissi. Bunun aslında bir özlem duygusu olduğunu fark edersin. Bu boşluk bir özlemin duygusudur. Neye özlem? Kendi ruhuna olan özlem. Kendi kaynağına, kendi özüne, her şeyin özüne olan özlem.